Alo. Koray?
Ay. Alo.
Buradayım ablacığım. Buradayım. Yok, geç geldi sesin. Çekiyor, çekiyor şimdi. Nasılsın?
Bilmem. Yani mesaj sana da geldi tabii. Hı? Sen nasılsın?
Bilmiyorum. Mesajı aldığımda
Evet, biliyorum ya. Aynısı bana da oldu.
ne sevgisiz kadındı ya. Yani sabahtan beri onu düşünüyorum. Bir insan yavrusunu bu kadar soğutur kendinden.
Yani bir Selen işte. Bilmiyorum. O bizden küçük herhalde ondan. Yani
Baktı biz de beceremedi. Hata yapıyor. Bari sonuncusunu kurtaralım. Bir de o hep onun yanındaydı yani. Hiçbir yere gitmedi. Aramızda da en eziğimiz o.
İnsan demek çocuğunu nasıl seveceğini zamanla öğreniyor.
Eskiden ben arardım. Sonra vazgeçtim yani çünkü her arama böyle bir azap. Bir daha beni hiç aramadı biliyor musun Koray ya? Hiç inanabiliyor musun? Ya? Hiç aramadı beni. Seni aradı mı?
Yok yani. Aramadı. Ama yani sen de öyle çok arayan biri değilsin.
Ben mi arayan biri değilim? Ben hep ararım be. Herkesi ararım. Herkes sıkılır benim aramamdan. Ne saçma bir şey söyledin şimdi. Ben seni ararım canım. Niye aramayayım ben seni?
Yani bunu sorun ettiğim için söylemiyorum yani. En son yapma abla şimdi yani. Ya böyle bir şey mi? Keyfinden mi aradın sanki? Ya işte ben seni aradım ilk önce yani. Sonra sen beni aradın.
Ay yani Koray gerçekten sanki sen beni çok arıyorsun da. <laughs> Yani uzak olunca böyle oluyor işte yani. Ne yapalım? Bunu mu konuşacağız şimdi? Hani sen sanki beni çok arıyormuşsun gibi. Neyse.
Ben hoparlörü aldım. Buradayım.
Ben de alayım. Ee, anlat bakalım neler oluyor hayatında?
Ne anlatayım? Yani çok zaman oldu ya.
Başla canım bir yerinden.
Ah, Vezne'de değilim artık. Bireysele geçtim. Kredi işleriyle falan ilgileniyorum. Ah, Cansu diye biri vardı ya, hatırlıyor musun? Hani bizim orada. Onunla da olmadı yani. Ayrıldık. Öyle, o da gelemedi zaten.
Bir dakika, bir dakika siz sevgili olmuş muydunuz onunla?
Yani <clears throat> adını koymamıştık ama sık sık görüşüyorduk. Hemen hemen her gün konuşuyorduk.
Olmamışsınız salak.
Neyse yani işte. Sonra burada Claire diye bir kız oldu. Yani işte böyle sarışın, mavi gözlü, tam bir İngiliz.
Hı.
Sonra o, o da olmadı. Sonra Jen diye biri oldu. Yani olur gibi oldu ama İşte
Biz ona sevgili demiyoruz tatlım.
sonra kız hamile kaldı.
Şaka yapıyorum.
Ah.
Ayrılmak istemedi filan. Epey bir tartıştık, kavga ettik.
Nasıl? E?
Sonra işte benden bir şey beklemiyormuş yani.
Baba mı olacaksın sen şimdi?
Gibi gibi.
Hala mı olacağım ben?
Yani evet. Hiç görmediğim bir yerin olacak orası doğru.
Nasıl görmeyeceğim?
Ya sevgilisi var, siyahi bir adam. Haftaya evlenecekler.
Nasıl yani? Adam seni biliyor mu?
Evet. Yani çocuğu da kabul etti zaten. Böyle çok... Burada rahat öyle şeyler ya. İnsanlar da anlayışlı.
Hmm.
Ne bileyim ben şaşırıyorum.
<laughs> Bana mı söylüyorsun? Pardon da İsveç'te yaşıyorum yani.
Doğru.
Ben de alışamadım ya, ne bileyim. <clears throat> Hala.
Yani alışırsın zamanla diyeceğim ama bak yıllar oldu, ben hala alışamadım her şey. Hala bir garip tuhaf geliyor bana.
Değil mi? İnsan garip hissediyor ya. Böyle bir türlü alışamıyorsun. Böyle bazen <clears throat> niye geldim hala düşünüyorum. Sen de düşünüyor musun hiç?
Yok, düşünmüyorum ben yani. Ya pek düşünmeye de vaktim olmuyor aslında.
Hmm, sevgili mi var yoksa?
Yok. Ben sevgili yapmıyorum hayatım. Böyle iki gün görüşüyoruz sonra herkes kendi yoluna. Bağlanmak filan istemiyorum.
Eskiden de aynı.
Ne?
Yani eskiden de hep aynıydın diyorum yani sanki.
Ha.
<laughs> Yani sen hep öyle bir...
E işte o zaman neyse şimdi de aynı.
Ha. Korkutuyorsundur adamları bence.
Saçma mı be? Niye korkutayım? Ben istemiyorum. <laughs>
Sen küçükken de öyleydin ya. Gördüğün herkese benimle arkadaş olur musun diyordun. Onlar da kaçıyorlardı <laughs> senden.
Geri zekalı.
Nasıl açsan artık.
Çocuktuk o zaman.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Adım gibi eminim adamlar senden korkup ayrılıyor.
Ama neyse ne yani. Benim keyfim yerinde.
Bir insan severek kaçırabilir mi? <laughs> Bir düşünelim. Evet. Mümkün. <laughs>
Çok bilmiş, her şeyi bilen beyefendi. Sen küçükken de böyle her şeyi bilirdin. Annem derdi ki sizin ikinizden de bir bok olmaz.
Hı.
Biriniz şıp sevdi, öbürünüz işkolik.
Oo. Haklıymış kadın. Baksana halimize. <clears throat> Çok garip ya. Çok özlüyorum ben.
Ben de. Deli ederdi beni ama.
Ben de. Ama işte o... O ama çok önemli yani.
Tamam ya.
Evet ya tamam neyse. Neyse ne yani.
Koray.
Efendim abla.
Seni çok seviyorum. Bunu pek sık söylemiyoruz birbirimize.
Doğru söylemiyoruz.
Sen de söyle bak, sana da iyi gelecek.
Ben de çok seviyorum ablacığım. Ben de seni çok seviyorum.
Zorla söylettim ama olsun.
<laughs> Yok zorla söyletmedin ama.
Ama ne?
Yok bir şey. Öyle işte yani.
Öyle. Evet.